Merhaba arkadaşlar, Magnet YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir doğum günüyle beraberiz.
Bileğinizi tutarak kaç on pes?
Üfleyeyim, tuttum. Aylık 5000 oldu.
Hadi bakalım.
Kaça tekabül ediyorsa.
Kaç yaşına girdin Hakan'ım? Kaç doğumluydun sen?
95 abi.
28 mi oldu?
28 oldu.
Sen de oğlaksın. Ben de oğlağım. Hayırlı olsun. Lider burçtur oğlak biliyorsun.
Evet.
Sen de gerçekten lider ruhlusun, lider burcun var.
Çok lider olmuşsun. Çok lider.
O yüzden senin gibi liderden vay şöyle Dostcan abine, Eşref'e de bir yardım olsun. Bir 5000 on pes ayarla da inşallah. Ya, Tayfun Bey de yanında şimdiden bir işte isteğini yap.
Tayfun Bey buradayken hemen sözünü vereyim o zaman.
Ver.
<laughs> 5000 on pes açalım abi, değil mi?
İyi, müthiş. Tamam inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Mutlu yaşlar.
İyi ki varsın.
Nice mutlu yaşlara.
Sağ olun.
İyi ki varsın arkadaşlar.
Ritüel oldu artık. Doğum günlerinde biz tüm ekip arkadaşlarına o kişi hakkında ne düşünüyor veya bir anısını paylaşmasını istiyoruz. Özgür'de de yapmıştık hatırlarsın.
Evet, evet.
Şimdi seninle ilgili anılarını paylaşmak isteyenler vardır. Keşke Özgür de burada olsaydı.
Keşke, keşke.
Ekleyeceğin şeyler kesin vardı.
Daha çok anılarımız var onunla.
Daha çok anılarım var seninle ilgili kesin.
Aynen.
Şimdi başlayabiliriz mi?
Herkes en kötü şeyini mi yapıyor?
Kötü iyi Hakan.
İyi diyen olmaz çünkü makara çünkü.
Evet, Hakan sana ne hatırlatıyorsa mesela başlayabilirsiniz mesela. Dostcan'dan başlayabiliriz. Ne aklına anlat. Dostcan.
Grando anlarını.
Onu anlatma.
<laughs> Bayi kapanıyor.
O kadar.
<laughs>
Burayı kes.
O kadar değil.
Valla anım Hakan'la çok fazla var. Yıllardır, hatta 6 yıldır birlikte çalışıyoruz. Valla Hakan denince aklıma gelenleri söyleyeyim ben. Masumiyet, hompes, efendilik, her şey sende mevcut zaten. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin kardeşim. Ve inşallah nice başarılı dolu yıllarımız birlikte olur.
Hakan'la alakalı söyleyeceğim aslında çok bir şey yok. Çünkü bizim satışlarımızı çok etkiliyor PES'le alakalı olduğu için. Tek dileğim onaylı protokollerin, sinyal problemleri <laughs> az, az olması dileğimle.
Az olmasın.
Tekrardan mutlu yıllar.
Ben de tanıdığım için çok mutluyum Hakan'ı. İlk başta tanıdığımda Kula şivesini bilmiyordum. Onu öğrenmiş oldum.
Onu öğrenmiş olduk aynen.
Onu bize öğretti. İyi bir kardeşimiz. Severiz.
Şimdi düzgün insanlara sor yavaş yavaş. Gel ben
Ben de bir pas geçeyim.
sor.
Adam gibi adam. Tekrar nice yıllara.
Tamam. Şimdi güzel şeyler söylendi.
Aynen.
Söylenecek tüm güzel şeyler söylendi. Artık ben konuşmaya başlayayım. Şimdi Hakan'la ilgili benim aklıma ilk gelen mesela çok dakik işe geliş saatlerine sahip olan hatta videosunu bile çektik. Orada bile geç kaldı. Videoda geç kaldı. Her şakada bir gerçeklik olduğu gibi Hakan'cığım orada da güzel rolünü yapmışsın, uygulamışsın.
Evet.
Her zaman olduğu gibi Hakan bir kere işe asla 9'da gelemiyor. Hakan'ın en büyük özelliği bu. Ondan sonra Hakan'la ilgili diğer benim mesela bir anı geldi aklıma. Dostcan senin de aklına gelebilirdi bu anı, unuttun. Bir gün Uşak'a gidiyoruz. Dostcan, ben, Hakan kim vardı? Özgün mü vardı?
Özgün vardı.
Özgün vardı. Uşak'a gidiyoruz. Dedi ki Kula Hakan'ın memleketi. Kulalı.
Kula dedi mola verelim. Sabah su böreği Kula'nın çok meşhurdur. Kula dedi su böreği yiyelim. Beni de dedi bütün Kula tanırlar dedi.
Arabadan indik. Hakan adamın yanına gitti. Abi patronlarla birlikte geldik. Hani selam verirsem selamımı al. Babamın ismi
Ya, tanıyor gibi yaptı dedi.
Tanıyor gibi yaptı.
Ondan sonra kimse tanıyamadı bunu.
Evet.
Kula'da müthiş bir su böreği var dedi. Orada Dostcan'ın da güzel bir anısı var gerçekten.
Evet.
Su börekçiye girdik. Saat daha sabah 7.30-8. Bir porsiyon su böreği söyledik falan işte herkes kendine. Adam dedi ne içersin? Ben dedim çay. O dedi çay. Öbürü bir şey içmem dedi. Dostcan dedi kola. Adam dedi kola satmıyor. Sabah 7.30 su böreği kola. Ondan sonra mesela
Şaşırdılar ya, su böreği yanında kola mümkün değil, içilmez orada.
İçer.
Özellikle sabah.
Seninle ilgili böyle bir anı geldi aklıma Hakan'ım. Onun haricinde iyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Bizim için çok önemlisin. Seni çok seviyoruz.
Biz sizi
Sağ ol, var ol Hakan'ım. Allah senden razı olsun. Şimdi gene iyi bir insan konuşmaya devam edelim.
Herkeste olduğu gibi yine Hakan hakkında da kötü yorumum yok tabii ki.
Evet.
Yeni yaşında güzel dileklerim.
Sevgi pıtırcığımız konuştu. Herkese çok seviyor, herkese çok iyi.
Bundan sonrası sevgi.
Tabii bundan sonra söyle.
Gene bir yılan var canım orada arada bak. Yılan var gene.
İlk aklımıza gelenler Hakan efendiliğiyle, güler yüzüyle, iş yapış şekliyle, bölgedeki diğer arkadaşlarına, mevkidaşlarına da örnek olan bir arkadaşımız. Başka ilk aklıma gelen kelimeler ne olsun? Hompes olsun. Ondan sonra böyle soğukkanlı katil duruşu var. O <laughs> soğukkanlı katil olsun.
En azından Hakan deyince insanların aklına Hompes gelmesi bile bir şeydir yani. <laughs> Aklımıza Hompes geliyor. Elimize gelmiyor da. Aklımıza geliyor.
Bölgede benim ismimi tanıyan direkt öyle tanıyordur herhalde zaten.
Teşekkür ederim Hakan'ım. İyi ki varsın kardeşim.
Çok teşekkür ederim abi. Siz de iyi ki varsınız.
Sağ olasın.
Çok sağ olun.
Hakan için tek bir kelime söyleyebilirim. Çok merhametli. Onu yeni yaşında en iyilerini hak ediyor çünkü o. Bir sıkıntı yok bizim için.
Seviyoruz biz.
Evet.
Tuğba, evet.
Tuğba Hanım, sen 2016'dan beri berabersin bu şahısla.
Böyle
Sen mi işe aldın öncelikle?
Evet doğru. Hatta CV'sinde Kula yazıyordu. Hani arayıp davet etmemekte tereddüt ettim.
Sarı Kula mı?
Hani burada ikamet etmiyor, niye çağırayım ki diye düşündüm. İyi ki davet etmişim, iyi ki çağırmışım. O zamandan beri bizimle birlikte çalışıyor. Hakan'ı çok seviyorum. Yeri geliyor ben onun ablası oluyorum. Yeri geliyor iş arkadaşı. Gerçekten çok sırdaş birisidir. Yeni yaşında mutluluk, huzur diliyorum. Başarı diliyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Güzel dilekler.
Ben de işe başladığım günden beri Hakan'la birlikte çalışıyorum. Yıllardır da hani hem iş arkadaşı olarak hem arkadaşlık olarak iş desteğini esirgemedi. Yeni yaşında mutluluklar diliyorum.
Hakan bence evlenmeye uygun bir karakter. Bir an önce evlensin.
Tam bir kız çocuğu babası.
Evet.
Tam bir kız çocuğu babası.
Gerçekten de mutlu da olur. Ona söylüyorum her zaman. Evet. Daha tavsiye ediyorum. İki taraftan da söyleyeceğim şey iyi olarak da var. Sana eleştiri tarzında da söyleyebileceğim birkaç şey var. İyi olarak herkesin söylediği gibi gerçekten de çok iyi bir insan. Ne zaman yardım istesem şimdiye kadar hayır dediğini hatırlamıyorum. Hele ki Özgün'ün izinde olduğu, yine geçen Özgün'ün yaş günü söyledim, yine söylüyorum. Özgün'ün izinde olduğu durumlarda teknik departmanla ilgili yapılması gerekenlerde falan çok hızlı aksiyonlar alıyoruz.
Özgün'den iyi teknik
Onun için teşekkür ederim. Hiçbir zaman geri çevirmedi söylediğimizi. Hemen de aksiyon almaya çalıştı. Bu taraftan söyleyeceğim bu. Diğer taraftan da sadece Magnet'te geldiğimiz günden beri arabayı pert edebilen tek insan bir arabayı pert
Bir
Hakan mı?
etti. Bir arabayı pert etti.
Bir tane kazan var abi, o da pert oldu.
Abi soğukkanlılık Hakan.
Bir de
Gerçekten. Kime kızdı, ne yaptı kim bilir ya.
hızlı araba kullanma ve pert konusunda da yani aklıma Hakan deyince aklıma gelen hani birkaç başlıktan bir tanesi de o.
Fer.
İnsanlar home pass geliyor. Senin pert mi?
Fer.
Benim araba pert aklıma geliyor. Araba Muradiye
Ama Özgür
Abla
yolunda.
abinin ilgi alanı da orası olduğu için.
meselesi.
Benim de geç kalmak geliyor.
Ama iyi ki varsın Hakan.
Ama hiç varsın.
Ay iyi varsın.
Her şeye rağmen.
Her şey var, iyi ki varsın.
İyi ki varsın. Bir kes şunu da kesmedin, hadi bir bıçak vur bakalım. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere.
Ne yapıyoruz? El mi sallıyoruz?
Teşekkürler. El sallayalım.